Arkadaşlar iyi akşamlar. Sokakta Futbol'a hoş geldiniz. Yeni bir futbol haftasına daha beraberiz. Malum yasaklar, karantinalar, ev hapisleri, hafta sonu cezaları derken yine yayınlarımıza internet üzerinden devam ediyoruz maalesef. Fenerbahçe maçı da tamamlandı. Enteresan bir hafta oldu. Yine güzel, eğlenceli bir hafta oldu. Bitiş özellikle böyle bayağı bir <laughs>
Olaylı geçen.
olaylı bir hafta bitti. Beşiktaş'la başlayacağız. Sonra Galatasaray ve Fenerbahçe'ye devam edeceğiz yayınımıza. Beşiktaş Fenerbahçe galibiyetinden sonra böyle acaba bir rehavete çöker mi çökmez mi falan filan, ne olacak, devam eder mi diye beklerken 3-0'lık net bir skor aldı. Ne diyorsun Emre Beşiktaş'a? Fenerbahçe maçtan sonra da böyle Kasımpaşa'da kötü takım değil. Hoş 55'te 10 kişi kaldı Kasımpaşa ama
Kasımpaşa kötü takım değil ama baktığın zaman
Beşiktaş Fenerbahçe maçı ne kadar iyi oynamasa da yine çok pozisyon vermeden oyun tutarak 3-0 net bir skor aldı. Ne diyorsun Beşiktaş hakkında?
ya şöyle Beşiktaş zaten Fenerbahçe maçını kazanarak çok büyük bir hava aldı zaten. Hani bunu hafta içi de görmüştük. Bunun bence önümüzdeki haftaya da bir yansımalar olacaktı oyun olarak da. Nitekim baktığın zaman hani böyle Kasımpaşa dediğin gibi abi çok kötü olmasa da hani böyle çok da Beşiktaş'a karşı gelecek bir takım değil. Yani zayıf bir takım bence. Hani şey olarak zayıf bir takım, hani böyle güç olarak çok fazla bir şey yok. Yusuf Erdoğan falan da yoktu maçta. Hani ekstra bir katkı yapacak oyuncuları da yoktu. Koita da yoktu galiba. Aynen Koita da yoktu. Öyle hatırlıyorum ben, yanlış hatırlamıyor olabilirim inşallah. Beşiktaş hızlı başladı zaten. Hızlı başlamasına rağmen golü de bulamadı ama Mensah golü attı.
Koita vardı.
Kim vardı? Koita mı?
Koita vardı.
Ha, Koita o zaman oynamış bilmiyorum. Bir ara öyle okumuştum sanki.
Hı hı.
Mensah golü attı. Sonra Beşiktaş zaten 1-0 bulunca oyun olarak da üstünlüğü eline aldı. Kasımpaşa da golü yiyince mecburen zaten çıkmaya çalıştı. Beşiktaş kalitesi illaki var. Baktığın zaman Ghezzal ve sağ bekteki Rozier şu an bence ligin en aktif iyi sağ kanadı diyebilirim ben. Bayağı iyiler yani Rozier ile Ghezzal orada. Fenerbahçe maçında da çok iyilerdi. Bu maçta da çok iyi top oynadılar. Orta sahada Atiba, Dorukhan, Mensah da hani hiç sırıtmıyorlar zaten. Hem güç olarak.
Mesela Josef'i aramadılar bu hafta mesela yani.
Yani Dorukhan da iyi performans sergiledi baktığın zaman. Atiba zaten üstün bir performans sergiliyor. Mensah da golü atınca iyi gözüktü zaten. Yani çok ekstra bir iş yapmadı ama sonuçta golü attı ve Beşiktaş öne geçirdi. Skora katkısı oldu. Dediğim gibi sağ bekte Rozier ve Ghezzal çok katkı sağlıyor Beşiktaş şu an.
Ya şey düşünüyorum ya aslına bakarsan hani çok enteresan, bugün sabahtan tartışık attığımız bir konu vardı hatırlarsan. Kağıt üstüne baktığımızda Beşiktaş'ın Kasımpaşa maçındaki orta sahası Atiba, Dorukhan, Mensah. Yani üçü aynı adam.
Ya işte bu konuda grupta konuştuğumuz üzere
Hani üçü aynı adam. Yani aralarında kreatiflik yok, yaratıcılık yok, bir şey yok.
Sergen Yalçın
6-8 arası karışım 3 tane adam. Atiba, Dorukhan, Mensah. Hani Aralarında en kreatif adam kim diye sorsan Mensah, <laughs> kimisi Atiba der, kimisi Mensah der.
Dorukhan dersin belki ve Mensah dersin veya.
Hani gerçekten hani lan bir tane kreatif bir yok ama bir düzen olduğunda, bir sistem olduğunda, herkes yapması gerekeni yaptığında
Ama nereye kadar yetecek onu düşünüyorum.
nereye kadar yetecek? Ben açıkçası
Evet, ben de onu merak ediyorum. Yani aslında maç için
Ya baktığın zaman Beşiktaş ve Kasımpaşa hatta Başakşehir maçları 3'te 3 yaptı. 9 puan çok güzel bir. Hani baktığın zaman herkes Beşiktaş'ın fikstürüne baktığı zaman hani Başakşehir Fenerbahçe deplasmanı Kasımpaşa herkes hani 3-4 puan hesabını yaparken 9 puan.
nasıl çıkacak buradan diyordu. Üstüne Alanya var falan. Aynen.
Ve şimdi Alanya var.
Yani bu 4 haftadan Beşiktaş ne yapacak derken 3'ü 3 hafta. Yani ben bu hafta Fenerbahçe maçından sonra Beşiktaş'ta arkadaşlarımızla, Beşiktaş yakınlarımızla konuşma fırsatı buldum.
Aynen.
Hani hem bir kendilerini tebrik ettik hem de mutluluklarına ortak olmak adına hani genel takımlardan ne bekliyorlar, nasıllar, onların kendi ağızlarından duymak adına birkaç sohbet yapma fırsatı buldum. Açıkçası onlar çok benimle farklı fikirde değiller. Evet, bugün güzel, Sergen inanılmaz bir iş yaptı falan ama herkes sürdürülebilirliği tartışıyor. Hani
Bence bunun sebebi kadro.
kadro, işte bunun kadro darlığı sebebiyle herkes sürdürülebilirliğinin ne kadar daha devam edecek böyle onu tartışıyor herkes. Yani mesela Galatasaray işte atıyorum 2 haftadır 8 eksiği var. Yani Falcao'su yok, Arda'sı yok, Babel'i yok falan.
Ama şöyle bir şey var abi. Beşiktaş'ın da çok eksiği vardı. 7-8 adam eksiği vardı Beşiktaş'ın.
Ya orada mesela şöyle bir şey söyledi bana. Abi Aboubakar giderse ne olacak dedi yani. Hani Aboubakar sakatlansa ne olacak dedi bize mesela. Hani gitti Aboubakar, gitti Aboubakar bir ay yok.
Ama şöyle düşün abi. Bak tamam Aboubakar gidersin olur. Kabul de biz sezon başladığın tamam sezon başladığında kimse Aboubakar'dan, Larin'den, Ghezzal'dan böyle bir performans beklemiyordu.
Abi bak gitti Aboubakar bir ay yok yani.
Yani ki böyle bir performansları da yoktu. Hani baktığın zaman Beşiktaş Gaziantep'e kaybederken hiçbir performans yoktu ortada.
Abi tamam da
Ama son 3 haftada
kabul ediyorum ama Emre şunu diyeceğim sana. Beşiktaş üstüne koya koya ritim tuta tuta geldi. Bir sistem tutturdu. İyi de oynuyor. Bence bir sistem çerçevesinde çok da iyi oynuyor. Kabul ediyorum. Ghezzal'ı orta sahası, geride Necip'le oynuyorlar. Yani Vida'yı kesmişler falan, hani düşün yani.
Aboubakar bence şu an çok iyi.
İyi bir düzen kurmuş oynuyor. Soru şu abi. Bak Fener'de bugün 10 eksik vardı. 7 eksik falan işte. Ne dersen de. Galatasaray 2 haftadır 7 eksikle oynuyor. Maça çıkıyor.
Herkes de eksik var pandemi dolayısıyla.
Herkese. Şimdi Ocak ayında <coughs> benim aldığım şey şu, geri dönüş. Ocak ayında eğer yönetimin Sergen Hoca'nın elini rahatlatacak en az 2-3 transfer yapmazsa bunun sürdürülebilir olduğunu olamayacağını söyler.
En az 3 transfer.
Yani bu devam etmez yani.
Ya sürdürülebilirden çok illaki Beşiktaş belli bir kademeye çıkar.
Bu yarış
Şampiyonluk önemli.
evet, şampiyonluk yarışında devam edemeyeceğini söylüyor. Sebebi de işte koronadır, sakatlıktır, maç temposudur. 3 hafta, 3 günde bir maç yapmaya başlayacağız yani şimdi. 3 günde bir maçın olduğu döneme denk gelir düşündüğünde illa yorulacak, illa sakatlanmak zorunda değil.
E tabi o da var.
Dinlendirmek zorunda olduğun oyuncu olacak.
Korona gibi bir gerçek de var.
Korona gibi gerçek de var. Allah başımızdan inşallah tez zamanda def eder.
Bunları düşündüğümüzde şey kadrosu önemli. Hani geniş kadro çok önemli. Ocak ayına kadar hep dedik ya Galatasaray Fatih Terim Ocak ayına kadar takım bir yere yanaştırır. Ocak ayından sonra transfer istiyoruz. Yoksa demiştik hatırlarsanız. Buradan ilk yayınlarımızda bunu konuşmuştuk. BEŞİKTAŞ için de bugün aynı şeyi söyleyebiliriz. Sergen Hoca takımı Ocak ayına kadar müthiş bir özveriyle limana yanaştırdı. Çok net bir şekilde. Artık topu yönetimin kucağına bıraktı.
Bence de.
Ocak ayında en az 2-3 transfer defans hattını olabilir. Forvet hattı kesin zaten bir tane. Bir tane kanat olabilir.
Ortaya bir ofansif orta saha olabilir.
Bir şekilde transfer yaparak Sergen Hoca'nın elini kuvvetlendirmek zorunda. Yoksa bütün oklar yönetime çıkar. Çünkü Sergen Hoca rüştünü ispat etti Sergen Hoca.
Ya oraya bir de sakat Ljajic var.
Evet, Ljajic'le Oğuzhan var.
Sakat o dönerse o bile transfer olur şu an BEŞİKTAŞ.
Belki dönerse. Tabii Ljajic'in dönmesi bir transfer demek ama inşallah döner hocam. Ne diyelim yani, dönemedi yani.
Ljajic'i kazanmak önemli ama Sergen Yalçın umudu kesmiş galiba Ljajic'ten.
Abi şimdi Ljajic'in Sergen Yalçın'ın Malatya'dayken mi Ozan için bir söz söylediği var. Söylediği bir laf var.
Futbola inandırmaya, futbolcu olmaya inandırmaya.
Futbolcu olduğunu hatırlatmaya, inandırmaya çalışıyoruz diye. Aynı şey şimdi Ljajic'in geçerli. Ljajic'in istemesi lazım biraz da kardeşim. Sen futbolcusun, sen futbolcusun diyemeyle olmuyor.
Tabii.
Ljajic'in istemesi lazım. Kendini biraz değiştirmesi lazım. Onun dışında Sergen Hoca çünkü rüştünü ispat etti. Bu dar kadroyla takım belli bir noktaya getirdi. Tabii KASIMPAŞA maçının üzerine konuşursak 55'te 10 kişi kalmasının da etkisi var. Hani çünkü BEŞİKTAŞ Fenerbahçe maçındaki gibi etkili bir oyun oynamadı aslına bakarsan. 21'e yani ilk yarı 1-0 kırmızı, 55 kırmızı, 55'te olana kadar tutup oynadı.
Yani ritim çok önemli abi. Beşiktaş'ın sonuçta Fenerbahçe'ye karşı aldığı o, yani Fenerbahçe hazırlandığı şekilde KASIMPAŞA hazırlandığı şekilde bir değil.
Aynen.
Takımda 2-0 bulmuş zaten. Rakip de 10 kişi. Biraz daha hani böyle topu çevirerek biraz daha
Yo, ilk 55'te 1-0'dı maç. Bir kırmızıdan sonra 2-0 3-0 oldu. Ama yani <clears throat> oyunu tuttu, vermedi hiçbir zaman oyunu. O başka bir konu ama şunu diyeceğim. Bir sistem var Beşiktaş'ın. Yani bu çok önemli Emre. Yani bir düzeni var. Çok mükemmel falan filandan
Tabii.
önemli olan yetmesi.
bahsetmiyorum.
Yeter mi göreceğiz.
Önemli düzen olmuş olması. Bugün Fenerbahçe'ye niye kızıyoruz? Düzeni yok diye. Yani kötü olabilir. Bir düzen olması lazım. Beşiktaş'ın düzeni var abi. Yani bir sistemi var. Önemli olan da bu ve bunu işletiyor. İşte puan alıyor, sonuç alıyor. BEŞİKTAŞ da mutlu. Güzel bir devre arası bizi bekliyor. Puanlar kafa kafaya geldi. Herkes ligin ikinci yarı yeni bir lig gibi oynayacak. Yani herkes eşit seviyede sıfırdan lige başlıyormuş gibi oldu. Kopmadan bir lig oldu diye düşünüyorum ben.
Alanya BEŞİKTAŞ maçını şimdiden merak ediyorum. Güzel maç olacağını tekrardan yani tahmin ediyorum açıkçası.
Fatih sen de istersen son düşüncelerini söyle, toparlayıp kapatalım BEŞİKTAŞ videosunu.
Fenerbahçe galibiyeti sonrası Beşiktaş'ın galip gelmesi gerekiyordu. Çünkü galip gelinen derbinin hiçbir anlamı kalmazdı camia içinde bence.
Aynen öyle.
Tabii.
Güzel de oynadılar. 3 attılar. Son 6 maçta 5 galibiyet, 15 puan aldı BEŞİKTAŞ. Bir anda işte Sergen Hoca gönderilir.
Potaya girdi işte.
6 haftada 15 puan gayet güzel. Dediğimiz gibi işte Ocak ayında gerekli takviyelerle daha da ileriye Nisan'ı Mayıs'ı da görebilir BEŞİKTAŞ kadrosu.
Tabii.
Bu kadar.
Allah Abubakar'a nazar değdirmesin diyelim. Abubakar'ı korusun.
Sakatlanır abi.
Abubakar'ın attığı kafa gollerine dikkat ediyor musunuz hiç?
Evet.
Net vuruşlarına.
Çok temiz vuruyor be.
Çok temiz vuruyor ama şöyle var.
Abi şu an ligde
Şöyle bir şey var. Yani çok rahat vuruyor. Çok rahat bırakıyorlar yani.
rahat bırakmaya geçtim.
Fenerbahçe maçına çok boş vurdu. Aa, bir şey söyleyeceğim.
Bak abi tamam da topu çok güzel noktaya vuruyor.
Bak rahat mı bırakıyorlar? Aa, bir şey söyleyeceğim bak. Rahat mı bırakıyorlar? Rahat yere kaçıyor.
Rahat mı yere gidiyor?
Şimdi rahat
Bence
Abi o rahat
bırak.
önemli nokta tamam doğru rakibin de bir sıkıntısı var ama Abubakar da güzel yere
bırakılmaz.
Abi adam doğru yere koşuyor.
kaçıyor. Ama Abubakar'ın vurduğu kafalar bildiğin köşeye plase gibi vuruyor adam.
Çok temiz yerde. Abi çok çok temiz bırakıyor.
Bir şey söyleyeceğim sadece. Samatta'nın bir kafa golü var. Kafa golü attı ilk maçında.
İlk
Yanlış
İki tane attığı golde aynen.
maçında evet. Evet, ilk maç. Yani çok bomboş vurdu.
abi onun dışında Samatta da onun dışında hiç yani 6-7 maç oynadı. Daha kafa vurmadı henüz.
Aynen kafa. Ki Caner'in olduğu bir takımda.
Biraz defansla da alakalı.
Ya bu sezon Fenerbahçe videosuna söyleyeceğim bunu.
Yani
<laughs> Dedi.
söyleriz ama ben Abubakar'a nazar değdirmesin diyorum.
Beşiktaş toparlayabiliriz. Yani.
Çünkü Ghezzal, bu arada Ghezzal çok kısa bir şey söyleyeceğim. Ya hayranım be. Vallahi müthiş oynuyor.
Feghouli'den sonra gördüğüm en iyi sağ açık olabilir şu an ligde.
Ya müthiş oynuyor Ghezzal.
Feghouli'nin prime zamanlardan bahsediyorum.
Ya Ghezzal Lyon maçında Beşiktaş'ın içinden geçmişti.
Ghezzal'ın Fenerbahçe karşısında oynadığı bir maçla ilgili bir skills yapmışlar böyle internette.
Yani o maçtan sonra inanılmaz yani oynamıştı Lyon maçında, Lyon BEŞİKTAŞ maçında.
Abi öyle böyle çıkmamış ya.
Tek başına BEŞİKTAŞ sürklase etmişti. Oradan sonra İngiltere'ye gitti zaten falan. Yani aynen Valbuena ikisi zaten bitirmişlerdi Beşiktaş'ı.
O maçta Valbuena da vardı. O da iyiydi. Aynen. Çok iyilerdi.
Müthiş topçu. İzlemek çok büyük keyif. Böyle adamlar lazım bize, ligimize. Kalite olarak, seviye olarak bize bunlar lazım.
Bence de iyi oyuncu. O zaman toparlayalım abi.
İzlemekten keyif alıyoruz. Beşiktaş'ı tebrik edelim. Potadalar, keyifliler. Güzel bir hafta oldu. Alanya maçına iyi hazırlanacaklar. Alanya BEŞİKTAŞ maçını ayrıca umarım bir fırsat bulup da ayrıca konuşuruz.
O zaman Galatasaray Parti'nde görüşmek üzere diyelim. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.